Sansürsüz Futbol'dan herkese merhaba. Yayını bizim yaktığımız ateşin sıcak gelişmesiyle açıyorum. Çünkü Fenerbahçe Parma'nın yirmi bir yaşındaki Hollandalı sol beki Jayden Oosterwolde'le her konuda anlaşmaya vardı. Bu haberi ilk olarak ben yedi gün önce yazmıştım. Medyanın lokal kişilerinin asla aklında olmayan bir isimdi. Sonrasında bizden öğrenince onlar da size bu konu hakkında bilgileri aktardılar. Ama haber bizim özel haberimiz. Bunun altını çizmek istiyorum ve haberin detaylarını Bozkurt Yılmaz'la konuşacağız. Dilerseniz öncesinde ben detaylı bir info vereyim. Sonrasında Bozkurt Yılmaz'a yönelelim. Fenerbahçe Jayden Oosterwolde için Parma'ya üç taksit olacak şekilde altı nokta yetmiş beş milyon euro bonservis ücretinin yanı sıra bir nokta yirmi beş milyon euro bonuslar, yani şampiyon olunması halinde ya da Şampiyonlar Ligi'ne gidilmesi halinde e, devreye bonuslar girecek. Bu şekilde bir anlaşmaya varıldı. E, çok kısa bir süre sonra futbolcunun İstanbul'da olması bekleniyor. Sağlık kontrollerinden geçecek. Eğer bizi takip etmeye ve izlemeye devam ederseniz uçuş bilgilerini de size ilerleyen dakikalarda aktaracağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim. Bak güzel bir haber verdin.
Evet.
Ee, Fenerbahçe'nin ve Türkiye'nin çok alışık olmadığı tarzda bir transfer olduğunu söylememiz lazım. Hı hı. Genç bir oyuncu yüksek bonservis, Türkiye ölçülerinde yüksek bonservis bedeliyle alınıyor. Bu tip transferlerin yani bütün büyük kulüplerimiz için aslında birinci öncelik olması gerektiğini düşünüyorum. Birkaç gece önce bir maç seyrediyordum. Augsburg Kun maçı vardı. Hı hı. Galiba Mönchengladbach'la oynuyordu. bir sıfır kazandılar. Golü de Berisha attı. Hı hı. Şimdi Berisha geldiğinde de aynı şeyleri söylemiştim. Çok genç yaşta Türkiye'ye geldi. Bonservisle alındı. Bu tip oyuncular, ben yanlış transfer olduğunu düşünmüyordum Berisha'nın. Ama Türkiye'ye uyum sağlamadığı da bir gerçek. İşte öyle durumlarda kiralayabilirsiniz, satabilirsiniz vesaire. Ama Fenerbahçe'nin sol bek konusuna geldiğimizde uzun süredir Fenerbahçe'nin sol bek konusunda hep bir alternatif oluyor. Novak geldi, işte beklenen performansı veremedi. Ben Alioski'den daha iyi performans bekliyordum. Şu ana kadar o performansı göremediğimizi söylememiz lazım. Fenerbahçe nihayetinde Parma'dan, ki Parma çok sevdiğimiz bir kulüptür. Onların da rengi sarı laciverttir. Yıllar önce karşılaştık. Çok güzel formaları vardı. Enine sarı mavi aslında. Onlarınki tam bizimki gibi değil ama çok güzel formaları vardı.
Hatta konuyu dağıtmayayım ama doksanlı yıllarda Fenerbahçe tribünlerinde daha Fenerium'un hayatımıza girmediği dönemlerde en popüler olan konulardan bir tanesi o Parma formasını gidip bir yerden, Sirkeci'den <laughs> falan bir yerden satın alıp maça gelmekti. Çok güzel formaları vardır. Parma'yı severim. Ee, oradan genç bir oyuncuyu aldık. Ee, umut vaat eden bir oyuncu. Tabii ben tanıdığım bir oyuncu değil. Tanımadığım oyuncular hakkında yorum yapmayı hiç sevmem. Okudum, izledim e, oyuncunun videolarını. Şimdi bu tip yatırım oyuncularını Türkiye'nin muhakkak alması lazım. Oyuncuyu siz faydalanamazsınız. Daha sonra yarın öbür gün faydalanamazsanız satarsınız. Ama ben faydalanacağımızı düşünüyorum. Çünkü belli ki Fenerbahçe bu konuyu araştırdı. Ve sol bek mevkinde enerji katacak bir isim oldu. Sol bekte alternatifler çoğalınca ne olacak? Ferdi de sağ beke geçecek diyelim.
Hı hı. Peki e, oyuncu bu sezon on dokuz maçta forma giydi ve bir gole de imza attı. Dünkü e, Erdal Vahit'le Analiz Masası programında Erdal Bey e, oyuncuyu şöyle yorumladı.
Evet.
Çok yumuşak bir ayağı var, tabiri caizse kadife ayak mı derler.
Hmm, evet. Erdal öyle diyorsa öyledir. Erdal anlar bu işleri, iyi bilir.
Evet. Evet, e, öyle söyledi. Siz hiç e, daha yakından takip etme imkanı buldunuz mu oyuncuyu?
Hayır. İsim çıktıktan sonra videolarını izledim.
Hı hı.
Ee, onun için bildiğim bir oyuncu değildi. Ee, şu kurala da uyduğunu söyleyelim. Biliyorsun on dört yabancı kuralı var fakat Futbol Federasyonu yirmi bir yaş altı oyuncular için üç hak veriyor kulüplere.
Hı hı.
Dolayısıyla Fenerbahçe oradan faydalanacak. Yani bu oyuncunun gelmesiyle beraber, e, tabii imza atılmadan da geldi demek doğru değil. İmza atıldıktan sonra Fenerbahçe bu oyuncuyu kadrosuna kattığında on beşinci yabancı olarak kullanılabiliyor. Yani Türk oyuncu değil. Yine sadece senin minimum üç Türk oyuncun olacak. Ama sen sadece Fenerbahçe değil, bütün kulüplerimiz için on dört değil, on beş, on altı, on yedinci yabancılara da sana müsaade ediyor. Belli kriterlerde yirmi bir yaşın altında olmak kaydıyla.
Hı hı. Peki Borini. Borini de çok konuşuluyor.
Evet.
Ee, öncesinde e, Karagümrük yalanladı aslında. Fakat biz Fenerbahçe'nin e, yine de oyuncuyla yakından ilgilendiğini e, biliyoruz. Borini nasıl olur Fenerbahçe'de?
E, iyi bir oyuncu tabii, yani çok kariyeri olan, ben Milan'dan bildiğim bir oyuncu ki Premier Ligi var. Ben Premier Lig'de hatırlamıyorum, izlemedim ama Milan'dan biliyorum. Çok iyi bir oyuncu. E, Fenerbahçe'nin oyuncuya ihtiyacı var mı yok mu onu bir tabii teknik ekip değerlendirecektir. E, otuz bir yaşında olması lazım. Benim hayalim, benim aklımdan geçen, bildiğim kadarıyla Karagümrük bu oyuncuya bonservis ödemeden aldı. Şimdi Fenerbahçe'de büyük kulüplerimizin radarında olduğunu biliyoruz. Alırlarsa Borini'yi elbette Karagümrük'e bir bonservis ödeyecekler. Benim içimden geçen kulüplerimizin bonservis ödemeden bu oyuncuyu Karagümrük bonservissiz olarak alabiliyorsa neden Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş alamasın? O soru aklıma geliyor.
Hı.
Ha, üç kulübe de geldiğinde katkı yapabilecek çok kaliteli ayağı olan bir oyuncu.
İleride olursa olduktan sonra konuşuruz.
Peki şimdi geçelim diğer bir özel haberimize.
Peki.
Ee, Almanya, İtalya ve Belçika'dan birkaç kulüp Serdar Dursun'la özel olarak ilgileniyor.
Hı.
Direkt olarak temasa geçtiler. Tabii Serdar Dursun'un e, önceliği Fenerbahçe ama bu teyitli bir bilgi. E, onun altını çizelim, teyitli bir bilgidir. E, ne düşünüyorsunuz? Serdar Dursun kalsın Fenerbahçe'de değil mi?
Kesinlikle kalması lazım. Tabii oyuncunun e, kendi kariyeri açısından şunu diyebilir. Başka kulüplere gideyim de bir Türk futbolcunun gelebileceği en üst nokta Fenerbahçe'dir.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin daha üstü yoktur. E, Fenerbahçe'de futbolu bırakanlar da, sporu bırakanlar da aradan yıllar yıllar geçer. O zaman anlarlar bunu. E, yolda birisiyle karşılaşırlar. Sen Fenerbahçeli filancı değil misin sorusu onlara gelir. Fenerbahçe bir futbolcunun alabileceği en yüksek apolettir. Onun için ben Serdar Dursun'un yerinde olsam Fenerbahçe'de mutlu da olduğunu düşünüyorum. Daha iyi teklifler gelebilir ama yani aldığı paranın iki katını vermez kimse.
Hı hı.
Fenerbahçe'de kalırım. Fenerbahçe'de şu anda da rotasyon içine girecek demiştik. Hakeza girdi. Son maçta da mesela oyuna girdikten sonra Ümraniye maçında oyuna bir hareketlilik getirdiğini söylememiz lazım. Ben süre alacağını düşünüyorum. Avrupa'ya yazıldı yazılmadı bunlara takılmaması lazım. Ben onun önünde olsam Fenerbahçe'de kalırım. Çünkü Fenerbahçe'den ayrılmak kolaydır.
Hı hı.
Ben karar verdim gidiyorum dersin. Bir daha da kolay kolay dönemeyebilirsin yaşın itibariyle.
Hı hı.
Fenerbahçe'de kalsın, Fenerbahçeli futbolu bıraksın. Yıllar sonra o Fenerbahçeli Serdar olarak hatırlanır.
Hı hı. Şimdi tabii biz e, kulüp isimlerini, oyuncuyu ve kulübü zan altında bırakmamak için söylemiyoruz.
Evet.
E, fakat e, ilerleyen günlerde bir gelişme olursa yine onu ilk kez bizden duyarsınız. Bunu da e, unutmayın ve lütfen takipte kalın. E, şimdi transferler üzerinden gidiyoruz.
Evet.
Enteresan bir gelişme var. Hep gelecek transferleri konuştuk.
Hı.
İhtimalleri konuştuk sizinle e, programın başından beri. Fakat sıcak bir gelişme var Bozkurt Bey. Siz de bilmiyorsunuz, hatta sürpriz olsun dedim size.
Bilmiyorum size.
Fenerbahçe yönetimi Gustavo Henrique ile yolları ayırmak üzere yarın bir toplantı düzenleyecek. Fakat oyuncunun sözleşmesinde zorunlu e, satın alma maddesinin olduğunu da biliyoruz. E, bu nasıl gerçekleşecek?
Valla sözleşmesi hakkında hiç bilgim yok.
Hı hı.
Ee, Gustavo'nun ancak futbolculuğunu değerlendirebilirim Fenerbahçe'de. Ee, geldiğinde taraftarların ilk etapta çok sevmediği, biraz da ön yargılı yaklaştı ama e, Jorge Jesus'un ısrarla istediği, daha önceki e, oynadığı takımlardaki futbolunu bildiği için hocaların böyle oyuncuları istemesi de gayet normal. E, bir oyuncu eğer Fenerbahçe'den ayrılırsa bu Jesus'un isteği doğrultusunda olacaktır.
Hı hı.
Yani Jesus o zaman benim bu oyuncuya ihtiyacım yok derse böyle bir e, tasarrufta bulunur Fenerbahçe. Nasıl olur onu ben bilemem yani. Hep beraber e, görürüz. Kalmalı mı kalmamalı mı? E, stoper havuzu Fenerbahçe'nin eksildi demiştik. Şimdi buraya Samet'i aldı Fenerbahçe. Ama Luan Peres'e döndü.
Ben Luan Peres'in dönüşünü çok önemsiyorum. Çünkü Fenerbahçe'de en fazla ikili mücadele kazanan oyuncuydu sakatlanana kadar. Sakatlandığı pozisyonu da unutmayalım. Rennes maçında. Eylül ayının ortaları falan Rennes maçı da. Orada fedakar bir şekilde dizini direğe vurarak topu çıkarmak isterken sakatlandı. Ben öyle oyuncuları hep takdir ederim. Fenerbahçe'de fayda sağlayacağını düşünüyorum. Sert bir oyuncu. Artı bir şey daha var. Eğer Fenerbahçe bu e, Danimarkalı oyuncuyla sözleşmeyi e, yaparsa bu oyuncunun fiziği itibariyle de ve benim okuduklarım itibariyle söylüyorum, stoper oynama, yani üçlü savunmada sol stoper oynama özelliği olduğu da yazıldı. Ben izlemediğim için o konuya oynar oynamaz yorumunu yapamam. O zaman Fenerbahçe'nin havuzuna bir stoper daha da katılabilir. Bir oyuncuyla yolları ayırmak istiyorlarsa da e, buna yönetim mutlaka karar verecektir ama e, asıl hocanın isteği doğrultusunda olacaktır.
Peki gelelim.
O senin söylediğin sıcak gelişme.
Peki. Gelelim Ümraniyespor karşılaşmasına.
Evet.
Tweet attınız mı?
Atmadım.
Atmadınız.
E, çünkü e, kulüplerin ismini genelde zikretmemeye çalışıyorum. Ümraniye için de bu şeyimi bozmayayım dedim.
Hı hı.
Ondan sonra. Çünkü attıkları, hocamız için attıkları tweet yaralayıcı bir tweetti.
Çok.
Yanlış bir tweetti. Aynı zamanda e, o tabii sosyal medya ekibi daha iyi biliyordur benden ama e, kişilik haklarını da zedeleyecek bir tweet attılar. O videoda yayınladıkları hanımefendi ve beyefendi için. Çünkü Türkiye'de e, dede kavramını biz genelde saygı amaçlı kullanırız. Onlar farklı amaçlı kullandılar. Kendileri bilirler. E, Jesus da maçtan sonra çok e, büyüklüğünü gösterecek bir açıklama yaptı. İşte saha vesaire. Ben birilerini kırdıysam özür dilerim dedi. Türkiye'de genelde hocalar pek özür dilemezler. Ben ders almam ders, ne diyorlar? Ders almam ders veririm tarzını kullanırlar. Jesus daha farklı bir karakter. Kendiyle barışık olduğu için. Ki stresi de çok yüksek bir maçtı iki açıdan. Hem hakem kararları açısından stresi yüksek bir maçtı. Hem de maç uzatmalara gitti neredeyse. Ee, ve Fenerbahçe son anlarda golü buldu. Yani öyle bir stresli maçtan sonra demek ki hocalar isterlerse sakin kalabiliyorlarmış. Jesus'un bizim dağarcığımıza kattığı konulardan bir tanesinin de bu futbol içerisindeki sükunetin uzun dönemde kazandırmak olduğunu da e, eklemek isterim.
Bozkurt Bey, sıcak bir gelişme daha var.
Sen de çok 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 sıcak gelişmeler var.
Bugün, bugün sıcakların programı.
Peki.
<laughs> Fenerbahçe'den açıklama geldi.
Ne diye?
Son dakika açıklaması. yirmi altı Ocak iki bin yirmi üç tarihinde Levent Tüzümen imzasıyla derin kulis tanımlamasıyla yayınlanan haberde Başkanımız Sayın Ali Koç'un isminin geçtiği bir iddia ortaya atılmıştır.
Evet.
İlgili basın mensubuyla kontağa geçilerek haberde yer alan iddianın gerçek dışı olduğu, başkanımızın kesinlikle hiç kimseyle böyle bir diyaloğunun olmadığı bilgisi aktarılmıştır.
Bir taraf olarak konumlandırıldığımız bir kurgunun parçasıymış gibi yansıtılan bu habere dair doğruların tarafsız ve etik yayıncılık gereği yine haberin sahibi olan şahıs tarafından kamuoyuyla paylaşılması talebimiz kendisine iletilmiştir. Haberde imzası bulunan şahıs tarafından kamuoyuyla paylaşılmayan bu bilgilendirmemizi tüm kamuoyunun bilgisine sunuyor. İlgili haberin tamamen gerçek dışı bir manipülasyon olduğunu bir kez daha vurguluyoruz. Konuyla ilgili tarafımızdan ayrıca tekzip talebinde bulunacağını da belirtmek istiyoruz diye bir açıklama yaptı Fenerbahçe Spor Kulübü.
Valla şimdi Levent Tüzemen'i hiç okumuyorum. <laughs> Levent Tüzemen'i dinlemiyorum. Ne dediği konusunda da emin ol bak bir şeyim yok, bilgim yok. Ama son günlerde Fenerbahçe Başkanı'na yönelik son derece yakışıksız açıklamalar oluyor. Fenerbahçe Kulübü'ne yönelik son derece yakışıksız açıklamalar oluyor. Ama Türkiye Spor Yazarları Derneği de ne hikmetse sözde gazetecilik yapan insanların iftiralarını görmezden gelip onlara bir kınama yapmak yerine Fenerbahçe Kulübü'ne yönelik bir açıklama yapmışlar. Ha diyeceksin ki Türkiye Spor Yazarları Derneği söylesen olur, söylemesen olur ama Türkiye'de maalesef Elis, yani futbol Fenerbahçe'ye karşı oynanan bir oyun haline geldi. Fenerbahçe karşıtlığı Türkiye'de prim yapıyor. Bugün hiç adını sanını duymadığınız insanlar futbolun içinde olsunlar veya işte ne bileyim magazin dünyasında olsunlar, Fenerbahçe'ye, Fenerbahçe başkanına, Fenerbahçe teknik adamına bir söz söylüyorlar. Adam bir anda gündem haline geliyor. Bununla mücadele etmek de çok zor. Ee, bu dezenformasyonu, yani yanlış haberleri düzeltmek hepsinin mümkün değil. Çünkü sosyal medyada da acayip haberler çıkabiliyor. Ee, Fenerbahçe bu mücadeleyi yapıyor ama yani Türkiye'deki bu iklim, futbol iklimi hakikaten bir kaosu e, bizlere e, gösteriyor. Bu kaosa nasıl çıkılır? Ben iletişimci değilim, bilemem.
Hı hı.
Ama çok zor. Yani mücadele ettiğin senin sahanın içi değil, sahanın dışı. İşte Ümraniye maçı, Ümraniye maçında hakemin verdiği kararlar var. Neticede Ümraniyespor'un golü iptal ediliyor. Çünkü öncesinde bir faul var. Aslında orta hakemin görmesi lazım. Fenerbahçe'nin attığı nizami gol de yan hakem ne hikmetse adam offside bayrağını kaldırıyor. dört beş metre geriden çıkan adama. Ondan sonra V A R bakıyor. İkisini de düzeltiyor. Diyor ki evet bu golmüş diyor Fenerbahçe'nin attığı gole. Bu diyor yan hakem yanlış kaldırmış. Abdülkadir Bitigen'e de diyor ki kardeşim senin önünde adamın formasından çektiler. Adamın forması uzadı. Forma uzaması mesela İ F A B kurallarının içerisine var. Yani formayı çektim. Gör, ama formayı çekip uzadıysa bunu faulü verin. Sen bunu nasıl görmedin? İkisi de doğru karar yani neticede. Öyle bir yangın yerine çevriliyor ki ortalık. Sanki Fenerbahçe lehine kararlar verilmiş gibi. Hakemin verdiği kararları, yanlış kararları, olası yanlış kararları V A R düzeltmiş. E ortada bir hata yok. Aman işte bu hata nasıl yapılmadı diye. Hatta bazen hakemler nasıl kuralı uyguladılar? Ya Fenerbahçe lehine olduğu vakit hakeme bu soru soruluyor. Sen nasıl bu kuralı gördün de uyguladın diye. Çok zor bir ortam var. Yani Fenerbahçe'nin başarılı olması sadece saha içinden maalesef geçmiyor. Ee, zor bir lig Fenerbahçe'yi bekliyor. Sevgili Ateş Bakan'ın E, kitabında yazdığı bir söz vardır. iki bin on on bir sezonunu anlatırken Fenerbahçe daha zor bir ligi oynadı der. Ama Fenerbahçe yani o yıldan başlayarak daha önce de yani Fenerbahçe hep daha zor ligi oynar. Fenerbahçe'ye karşı olan takımlar müthiş mücadele ederler. Ben mücadele etmelerine son derece saygı duyuyorum. Ümraniyespor maçı Fenerbahçe yüz otuz bir kilometreye yakın bir koşu mesafesi gerçekleştirmiş. Fenerbahçe'nin sezon rekoru. Türkiye Ligi'nde ikinci en yüksek koşu mesafesi. Yani ligin birinci haftasında son haftasına bu geldiğimiz haftaya kadar. Tabii maç uzadı doğru. Ama Fenerbahçe yani müthiş bir mücadele ortaya koymuş. Ama Ümraniyespor yüz yirmi dokuz kilometre koşmuş. Şimdi gelecek hafta Ümraniyespor yine yüz yirmi dokuz kilometre koşacak mı? Yoksa Fenerbahçe maçında bir ekstra motivasyonla mı oynadılar? Onu hep birlikte göreceğiz. Biz bunları paylaştığımızda da yani verileri paylaştığımızda elbette verilerden sen farklı bir şey çıkartırsın, ben farklı bir şey çıkartırım. Ama Fenerbahçe lehine bir veri paylaştığımızda da bilhassa sosyal medyada ya siz hep Fenerbahçe lehine, ya tamam da kardeşim Fenerbahçe çok iyi mücadele etmiş. Ben bir bilgiyi de paylaşayım o zaman. Geçen sezondan beri e, Fenerbahçe'nin koşu mesafeleri, açıklanan koşu mesafelerinin tamamı elimde var. Bildiğim kadarıyla Fenerbahçe rakiplerinden fazla koşmadan kazandığı maç adedi kaç biliyor musun? Bir. Yani Fenerbahçe kazandığı maçların biri hariç tamamında rakiplerinden daha fazla koşmuş. Demek ki bu bir kriter. Demek ki bu bir veri. Fenerbahçe'nin rakibi yüz yirmi dokuzda koşsa, yüz on dokuzda koşsa ondan bir fazla koşması lazım. Hı hı. Fenerbahçe emek yoğun bir oyun oynuyor. Türkiye'deki ortamdan dolayı. Ha, dolayısıyla da yani buradan şuna geleceğim. Ee, Fenerbahçe'ye karşı da Fenerbahçelilerin daha insaflı olması lazım. Hı hı. Oyuna karşı, kulübe karşı.
Peki şimdi sizin de dediğiniz gibi saha içindeki rekabet kulüpler arasında açıklama rekabetine dönüştü.
Evet.
Öyle bir haftadan çıktık. Hala yaşıyoruz izlerini gördüğünüz gibi. Bugün de Fenerbahçe açıklama yaptı. Sizce bu açıklamaların nedeni derbiden sonra mı gerçekleşti?
Hayır, derbiden çok önce Galatasaray'ın bu ligi bitirtmeyeceğiz demesi. Fakat ondan daha önemlisi Galatasaray yöneticisinin Türkiye'de bir yapı var. Daha önce biz de bu yapıdan faydalandık.
Hı hı.
Bu yapı şimdi bizim karşımıza. Bu çok acayip bir laf. Yani açıklamaya muhtaç bir laf. Ben olsam Türkiye Futbol Federasyonu elinde, kardeşim neymiş o yapı ya? Anlat derim. Ondan sonra gelen ve Fenerbahçe'nin ardı ardına kendi sahasında oynadığı maçlarda iki, oyun, iki hafta arka arkaya oyuncuların kırmızı kart görmesine sebep olan bir olaylar silsilesi var.
Hı hı.
Ondan sonra da Fenerbahçe sürekli acayip suçlamalar var. Sürekli acayip suçlamalar var. En sonunda işte Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun başındaki şahıs Fenerbahçe formasını çıkarsın diye bir açıklaması var Galatasaray Kulübü'nün. Fenerbahçe de diyor ki, bir cevap veriyor buna. Biz sizi kastetmemiştik. E kimi kastetmiştiniz kardeşim yani? Fenerbahçe'yi söylüyorsunuz. Fenerbahçe Başkanı da gayet medenice, gayet doğru bir şekilde diyor ki iddialarınız var. Bizim de iddialarımız var. Sizin istediğiniz yerde, kanalda, sizin istediğiniz kişilerle bir program yapalım. Karşılıklı oturalım, konuşalım diyor. Bundan daha medeni nasıl bir teklif olabilir? Gayet medeni bir teklif değil mi bu? Gayet medeni bir teklif. Oturalım tartışalım. Bir de şu vardır Elis. Hani dersin ya insanlara, ya sen bunu anlatıyorsun. Tweet atmak falan kolaydır. Ya da bir yerden yazdırma. Gel bunları bir de yüzüme söyle diyor Fenerbahçe Başkanı. Gel bunları yüzüme söyle. Ben de sana cevap vereyim. Ha bu tip tartışmalar aslında ülke futbolu için ya da hangi konuda olursa olsun bize tartışma kültürü biraz zayıftır. Hı hı. Ee, bu tip televizyon tartışması bence ülke futbolunda yararına olurdu. İki başkan karşılıklı otururlardı, konuşurlardı. Belki çözmeleri gereken konuları e, tartışırlardı. Galatasaray Kulübü açıklaması, biz işte saha dışına çekilmek istiyoruz. Saha dışına konuşan Galatasaray Kulübü.
Kale almıyoruz gibi bir ifade kullandılar. Fenerbahçe'yi kale almıyoruz.
Fenerbahçe'yi kale almıyoruz. Kimsenin haddine olan bir söz değildir yani.
Evet.
Fenerbahçe'yi kale almıyoruz, Fenerbahçe Başkanı kale almıyoruz falan kimse e, bunu diyemez.
Kesinlikle.
İddianız varsa oturursunuz. Güçlüyseniz, bak eli güçlü olan bir tartışmadan kaçmaz. Bu yeni de değil. Geçen yıl da Fenerbahçe ne dedi? yirmi sekiz şampiyonluk konusunda oturalım konuşalım dedi. Bir televizyon programı yapalım dedi.
Hı hı.
Fenerbahçe dedi. Fenerbahçe yöneticileri dedi.
Hı hı.
Fenerbahçeli yorumcular dedi. Bunlardan bir tanesine cevap geldi mi? Gelmedi. Futbol Federasyonu'na Fenerbahçe çağrıda bulundu. Bir komite kurun dedi. Futbol Federasyonu'ndaki önceliklerimiz gündemimiz arasında yok. Ne, ne, yani bundan daha önemli bir konu ne var gündeminiz içerisinde? Ee, dolayısıyla Fenerbahçe'nin bu talebi doğrudur. Ortamı germeye çalışan taraf Fenerbahçe'ydi. Açıklama yap yap yap. Fenerbahçe'ye gel konuşalım bunları karşılıklı de. Ben gelmiyorum, seni ciddiye almıyorum. Siz ortamı geriyorsunuz. Futbolu dışına kimse inanmaz bunlara.
Peki T S Y D'nin devreye girmesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Fenerbahçe yöneticisi Sayın Can Gebetaş şöyle söyledi. Onu da ekleyelim. Sizin de yorumunuzu alalım.
Evet.
E, T S Y D'nin yaptığı açıklamada bazı isimlerin imzası yok. E, kamuoyu önünde gayet nazik ve kibar bir şekilde görüşlerini bildiren Erol Bey'e bu bildiriyi neden yayınladıklarını anlatmaları gerekiyor.
yüzde yüz katılıyorum. Yani üstüne söyleyecek bir şey yok. Ee, bir kurumsa Türkiye Spor Yazarları Derneği, bunun bir yönetim kurulu vardır. Bazı kararların bir kişi tarafından değil, hani başkanı ben karar verdim bunu yazdım olmaz. Bütün hepsi tarafından herhalde e, imza atılması lazım deniyor.
Hı hı.
Ve ben de şunu soruyorum, yani Erol Bey'in açıklamalarından önce gazetecilere yönelik ya da gazetecilerin yaptığı hatalarla ilgili Türkiye Spor Yazarları Derneği kaç defa açıklama yaptı da konu Fenerbahçe olunca bir anda böyle ortaya çıkıp celallenip e, sözler söylüyor. Artı ben haber veren her türlü gazeteciye büyük saygı duyarım. Haberciye çok büyük saygı duyarım. Ama haberciliğin ötesinden geçip Fenerbahçe'ye, Fenerbahçe Kulübü Başkanı'na, yöneticilerine, futbolcusuna, antrenörüne ağza alınmayacak ifadeleri söyleyeceksin, söyleyeceksin, söyleyeceksin ve bunu bir kılıf altında, ben gazetecilik altında söylüyorum, haber veriyorum falan diyeceksin. Bunları Fenerbahçe Kulübü de, Fenerbahçe taraftarlar da tam tabirle söylüyorum yemez.
Peki süper chat var.
Peki.
Bakalım. Bora Öge dedi ki merhabalar, harika ikili, teşekkür ederiz.
Sağ olsun.
Yine cesaret edemediler gerçeklerle yüzleşmeye. Bu hep yaptıkları şey diye yorumda bulundu sevgili Bora.
Sanırım bu bahsettiğimiz Bora Bey'in söylediği, yani Fenerbahçe Kulübü Başkanı diyor ki gelin konuşalım diyor.
Hı hı.
Derler ya, yani bir kavga edersin, bir arkadaşınla da kavga edersin. Mesela ben birisiyle bir tartışma yaşarsam telefonda konuşmam, mesaj atmam. Derim ki gel bir kahve içelim. Bak inan e, kahve içtiğinde belki o konu anında çözülür.
Evet.
Herkese. İki kulüp arasında bir problem varsa oturursun, konuşursun. Bir televizyon programına gidersin. Sen böyle biz bu ligi bitirtmeyiz diyorsan, Fenerbahçe formasını çıkarsınlar diyorsan Fenerbahçe ithamlarda bulunuyorsun. İthamlarda bulunuyorsun. Tamam gel bunu beraber konuşalım. Yani buradan kaçmaması lazımdı. Ee, bence Galatasaray Başkanı ha belki yarın öbür gün fikrini değiştirir. İnşallah değiştirir.
Tarihi bir yayın olmaz mıydı?
yüzde yüz tarihi bir yayın olurdu.
Tarihi olurdu. Evet.
Ya en son Fenerbahçe Galatasaray başkanlarının hatırlamıyorum yani. Elis çok öncedir. Ee, bir televizyona çıksınlar bir arada bir ortamı da yumuşatır.
Hı hı.
Yani zannedildiği gibi böyle e, kavga gürültü bir program da olmaz. Herkes haklı olduğu konuları kendi anlatır.
Centilmence.
Tarihi bir yeni fırsattır bunlar. O fırsatları bence kaçırmamak lazım.
Kesinlikle. Şimdi Kasımpaşa karşılaşmasına gelelim.
Gelelim.
Dediniz ki başlığımızda Jesus'un hedefi on beş puan. Kasımpaşa karşılaşmasıyla meç edersek önümüzdeki günleri nasıl açıklarsınız bize?
Şimdi Fenerbahçe'nin hedefi önündeki maç programına baksın. Mart ayına kadar olan bütün lig maçlarını artık kupada var arada değil mi?
Hı hı.
Bu maçları tamamını kazanmak. Bunun için de ben Jesus'un yine Avrupa kupalarında oynayan Fenerbahçe'de olduğu gibi e, belli mevkilerde bazı oyuncuları dinlendireceğini, farklı kadrolar çıkacağını Türkçesi düşünüyorum. Bu ama elini e, hocanın bir parça kısıtlayan iki konu var. E, Fenerbahçe'de geçen hafta sakatlıkları nedeniyle Joshua King ve Osayi oynayamadılar. Kadroda yoklardı.
Bu hafta kadroya girecekler mi bilmiyorum ama antrenmanlarda e, yani Fenerbahçe televizyonda gördüğüm kadarıyla e, girmeyecekler gibi duruyor.
Girmeyecekler.
Yani hocanın elini mesela bu kısıtlayan bir durum. Çünkü Pedro da yok mesela, King de yok. Ha, o zaman senin forvet rotasyonunda e, iki tane ismin ve iki tane çok değerli ismin azalıyor. E, Osayi'nin oynamaması yani bir taraftan Ferdi'ye fazla yük bindiriyor. Bir taraftan da Ferdi'nin oynaması gereken e, mevki orası mıdır değil midir tartışmaları varken Ferdi kat'i surette bu defa sağ bek mevkinde oynamak durumunda kalıyor.
on numarayı seviyormuş.
Ferdi mi?
Evet.
Ha, Ferdi Fenerbahçe'ye geldiğinde Hollanda'dan hakikaten on numaraydı.
Hı hı.
Ama bir oyuncunun gelişmesi için mutlaka mevkisini çeşitlendirmesi lazım. Ferdi deseydi ki ben on numara oynarım, başka yerde oynamam, mutsuzum falan, şu anda Fenerbahçe'de değildi.
Hı hı.
Ferdi e, kendini geliştirmesinin sebebi mesela çok düzgün bir eğitim aldığını da düşünüyorum, altyapı eğitimi.
Hı hı.
Hiçbir hocasıyla bir takışma yaşamadı ki birçok hocayla çalıştı. E, ve oyunu yıllar itibariyle hep üstüne koyarak gitti. Ve ben daha da üstüne gideceğini düşünüyorum. Yani Ferdi'nin şu anda çift ayaklı bir oyuncuya dönüşmeye başladığını görüyorum. Ee, belki de ileride hani böyle bakıyorsun ya sitelerde oyuncunun adı yazıyor, işte şeyleri yazıyor, bilgileri yazıyor. Orada bazı oyunculara her iki ayağını da kullanır yazar.
Hı hı.
Ferdi'nin yakında böyle bir yere de dönüşe, böyle bir oyuncu tipine de dönüşebileceğini düşünüyorum ama bunlar yani sabah e, gece yattım, sabah kalktım bir anda iki ayağımı kullanıyorum ne olmaz. Yani bunları sen çalıştığın için, istediğin için, ekstra gayret gösterdiğin için bunları yapıyor.
Tabii ki.
Ee, Kasımpaşa maçına gelince Kasımpaşa'dan da ayrılan oyuncular var ama bu defa sahamızda oynuyoruz. Ben çok coşkulu bir taraftar grubunun önünde oynayacağımızı düşünüyorum. Tabii ki hedefimiz Fenerbahçe için öncelikle üç puan almak, yolumuza devam etmek. Ama Fenerbahçe taraftarının da coşkulu oyun isteği var. Coşkulu oyun nedir Türkçesi? Bol gollü galibiyet. Yani hakikaten Fenerbahçe taraftarı da çok, her taraftar sever de üç dört gollü galibiyetlere Jesus döneminde iyi alıştı. Sev, bu oyunu çok sevdi. Yine böyle bir coşkulu oyunu bekliyor. Bir de düzeltme yapayım. Mesela Ümraniye maçı evet kolay geçmedi. Ama Ümraniye maçı bittiğinde Fenerbahçe'nin istatistiklerine alt alta baktığımızda Fenerbahçe yirmi yirmi iki şut çekmiş rakip kaleye. otuz beş defa rakip ceza sahasına girmiş ve sezon rekorunu kırmış koşu mesafesinde. Evet, oyunun belki tadında eski tadı alamıyoruz. Alamamış oluyoruz diyenler haklıdır. Ama bunun yanında da Fenerbahçe'nin gayretini de göz ardı etmemek lazım. Ümraniye maçı çok daha erken kopup çok daha farklı bir yere de gidebilirdi. İnşallah Kasımpaşa maçı böyle bir sürecin başlangıcı olsun.
Bu arada e, Osayi Samuel de dünkü antrenmanda yoktu. Yani Kasımpaşa maçında muhtemelen olmayacak.
Zor.
E, ve Joshua King de
İkisi de zor yani demek ki.
Hı hı.
E, hocanın elini bunlar tabii e, zorlaştıracak iki tane konu. Bir an önce de ben bilhassa Joshua King'in Fenerbahçe çok pozitif katkı yaptığını düşünüyorum oynadığı sürede. E, en kısa zamanda inşallah kadroda yer bulmaya devam eder.
Peki Süper Chat.
Peki.
Mustafa Çorumlu. Çok seviyoruz Mustafa Bey'i. Sağ olun. İyi yayınlar, çok sevdiğim Fenerbahçelilerden biri olan Bozkurt Bey ve çok başarılı bulduğum Elis Hanım. Selamlar. Selamlar.
Teşekkür ederiz Mustafa Bey'e de teşekkür ederiz güzel sözler için.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Var mı eklemek istediğiniz bir şeyler?
Ee, Fenerbahçe bütün kulvarlarda yoluna devam ediyor.
Hı hı.
Ee, kadın basketbolda seri yakaladık. İyi gidiyoruz. Dün akşam erkek basketbolda üzüldük ama erkek basketbolda hafif işler yolundan çıkmış gibi duruyordu. Dün akşamı bu işin içine katmazsak dün akşam ekstra oynayan oyuncuları vardı Asvel'in. İşleri iyi gidiyor. Ee, Fenerbahçelerin önce Fenerbahçe'ye insaflı davranması lazım. Benim tabii nacizane görüşüm bu. Futbolda da. Biz hep şunu diyoruz Elis, işler kötü gittiğinde ya bizim için daha da kötüye gidecek. Aa rakipler bir daha puan kaybetmez gibi bir yanılgıya düşüyoruz. Ee, iddialı konuşmayayım hadi ama rakipler puan kaybedecekler. Rakip demiyorum, rakipler puan kaybedecekler. Fenerbahçe'de yine eski ritmini yakalayarak yoluna devam edecek. Buna bütün Fenerbahçe camiasına gönülden inanılmasını ne diyeyim diliyorum.
Kesinlikle. Yani tribünde daha coşkulu olmayı da buradan tekrar ve tekrar söylemek gerekiyor diye düşünüyorum.
Özlüyoruz. Evet. Evet.
Peki ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Seni de teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yeniden görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.